Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili on birler, on birinci sınıf coğrafya birinci dönem birinci yazılı sınav bir hazırlık çalışması yapacağız. Çok güzel bir hazırlık çalışması yapacağız. Eskişehir M E B'in hazırladığı çok harika sorular var elimizde. Umarım yüzümüzü yapıştırırız. Eğer hazırsanız hemen çalışmamızı başlatalım. Yağmur ormanlarının biyoçeşitlilik açısından dünyanın en zengin bölgesi olması nedenlerinden iki tanesini yazınız. Yani biyoçeşitlilik açısından bugün dünyanın yağmur ormanlarının bu kadar zengin olması, en zengin yer olmasının nedenlerini bize soruyor sevgili arkadaşlarım. Hemen yazalım. Birincisi, birincisi nem oranının yüksek olması. Nem oranının yüksek olması. Özellikle nemli bir bölge, e, nemli bir bölge olduğu için bol yağmur var, bol yağış var. Özellikle bitki çeşitliliği bakımından çok zengin arkadaşlar. İkincisi yağış, yağış ve e, sıcaklık, sıcaklığın yüksek olması. Yüksek olması. Bir diğeri sevgili arkadaşlarım, üçüncü olarak şunu yazabilirsiniz. Siz farklı diyelim ki dört tane isteye, istenebilir size. Ee, yağışın arkadaşlar, yağışın dengeli olması. Yani yıl boyunca e, dört mevsimde sürekli bir yağış var. Yani bir mevsim yağışlı, bir mevsim kurak değil. Dolayısıyla düzenli bir yağış e, rejimi olduğu için bu da hem bitki hem hayvan e, biyoçeşitlilik bakımından zengin olmasını sağlıyor bu bölgenin. E, yine arkadaşlar dördüncü olarak şöyle diyebiliriz. E, dengeli bir sıcaklığın olması. Dengeli bir sıcaklık. Sıcaklığın olması. Yani bir mevsim kurak, bir mevsim soğuk, bir mevsim yağışlı değil. Bu bölge, bu bölge nem oranı yüksek bir bölge. Yıllık yağış ve yıllık yağış miktarı fazla, sıcaklık dengeli, sıcaklık fazla. E, dengeli yine arkadaşlar yağış rejimi var. Dolayısıyla bunların hepsini birleştirdiğinizde bu bölge, bu bölge bir bitkinin, bir bitkinin hem yetişme ortamı açısından en zengin, çok zengin bir bölge, bitki çeşitliliğinin, biyoçeşitliliğinin de e, bu e, saydığımız nedenlerden dolayı yüksek olması en önemli sonuçtur. Bunu yazdığınızda tam puanınızı alırsınız.
Arkadaşlar ikinci sorumuz biyoçeşitliliğin oluşumu ve azalmasına etkili olan faktörleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Aşağıda bazı özellikleri verilmiş olan biyomlar hangileridir? Noktalı yerlere yazınız. iki, beş artı beş puan. Şimdi birinci biyomumuz şöyle. Dönenceler çevresinde ve orta kuşağın denizden uzak iç kesimlerinde yıllık yağış miktarı iki yüz milimetrenin altında olduk, e, altında olduğu alanlarda görülür. Seyrek olarak kurakçıl otlar, çalılar, kaktüslerden oluşan bitkileri bünyelerinde su depolayan gelişmiş kök sistemine sahip küçük yapraklı dikenli özelliğe sahip. Şimdi burada dikkatinizi çektiyse kaktüslerden bahsediyor, çalılardan bahsediyor değil mi? Bunlar bizi neyi çağrıştırıyor sevgili arkadaşlar? Hangi biyomu? Buradan sizden diyorum. Tabii ki bu yeryüzündeki yağış e, miktarı en az olduğu biyom, yani çöl biyomu arkadaşlar. Çöl biyomu e, sevgili arkadaşlarım. Yine kutup tilkisi, e, renk e, geyiği, kutup ayısı, işte misk e, öküzü, kurt, e, karibu, palyaço, ördek ve kar kuşları gibi biyomun hayvanların bazılarından bahsedilmiş. Acaba burası neresi olabilir? Tabii ki burası da arkadaşlar tundra. Tundra biyomu. Şimdi biz burada e, örneğin çöl biyomundan bahsettik, tundra biyomundan bahsettik. Siz diğer bütün biyomları bilin arkadaşlar. Diğer biyomlarla ilgili size sorular yüzde yüz gelecek. Biz burada e, iki tane biyom, yani çöl biyomundan bahsettik. E, bir de tundra. Biyom neydi arkadaşlar? E, birbirine benzer bitki ve hayvan türlerinden e, oluşan doğal ortamlar, yani e, kendi bünyesinde benzer bitkileri, benzer hayvanları, benzer yaşam koşullarına sahip hayvan ve bitki türlerini barındıran doğal ortamlara biz biyom diyorduk. Yeryüzünde çok farklı farklı biyom çeşitleri vardı. Az önce mesela biz neyden bahsettik? Mesela e, sevgili arkadaşlarım yağmur ormanları biyomundan bahsettik. Yağmur ormanlarının biyomunun özelliklerini ne yapalım? Tekrar edelim. Sevgili on birler, geldik üçüncü sorumuz. Sorumuz şöyle. Ekosistemleri oluşturan canlı unsurlar hangileridir? Yazınız. Bunları üç üç tane arkadaşlar canlı unsurdan bahsedeceğiz. Birincisi bitkiler. Bitkiler. İkincisi arkadaşlarım hayvanlar. Üçüncüsü ayrıştırıcılar. Şimdi siz farklı olarak canlı unsurlar söylemiş. Siz e, cansız, cansız unsurlar size sorulabilir. Farklı olarak bunu çalışın. Demek canlı unsurlar bitkiler, hayvanlar ve ayrıştırıcılardır arkadaşlar. Bunu yazdığınızda tam puanınızı alırsınız. Farklı bir senaryo olarak siz ekosistemi oluşturan e, sevgili arkadaşlarım canlı değil cansız unsurlar sizden istenebilir. Buna dikkat edelim. Geldik dördüncü sorumuza sevgili arkadaşlarım.
Dördüncü sorumuz da şöyle. E, atmosferdeki karbon oranını arttıran durumlardan iki tanesini yazınız. Yani e, acaba e, bizim atmosferimizde karbon oranını arttıran durumlar nelerdir? Bunlardan bizden iki tanesini istiyor. Şimdi haydi gelin e, bunları ne yapalım arkadaşlar? Bunları hep beraber yazalım. Mesela arkadaşlar özellikle de birincisi şöyle fosil fosil e, yakıtların yakıtların fazla kullanılması. Siz de benimle birlikte yazın. Mesela bu fosil yakıtlar nelerdi? Kömür, petrol, doğalgaz gibi. Bunların bünyesinde ne var? Ee, arkadaşlar karbondioksit gazı var. Biz bunları kullandıkça e, atmosfere daha fazla karbon salımı yaparız. Yine arkadaşlarım e, mesela şunu yazabiliriz. E, ikincisi olarak arkadaşlar tarım alanları için e, çıkarılan yangınlar. Mesela arkadaşlar bugün e, ormanlar e, tarım amaçlı yakılması havadaki karbondioksit arttırır. Çünkü bu orman yangınları yine bu bitkilerin bünyesinde bulunan karbonu açığa çıkararak ne yapıyor sevgili arkadaşlarım? E, bu atmosferdeki karbondioksit oranını arttırıyor. Üçüncü olarak şunu yazabiliriz sevgili on birler. Üçe e, kireç taşının taşının iki tane istemiş ama biz üç tane yazalım. Kireç taşının suda e, çözülmesi. Çünkü bu taşın bünyesinde de karbondioksit var. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Bu da e, suda çözününce havaya karbondioksit gazı salınımı arttırıyor. Yine arkadaşlar e, canlıların biliyorsunuz yapısında özellikle e, ne var? Karbon var. Bunların bir kısmı öldükten sonra ayrışlar yardımıyla e, ne yapıyor arkadaşlar? Bu e, bunların bünyesinde bulunan karbon e, neye salınıyor? Yine e, atmosfere salınıyor. Bunu yazdığımızda toplam on puanımızı almış olacağız. Arkadaşlar geldik beşinci sorumuz. Okyanus ve denizlerde e, sevgili arkadaşlarım iki yüz metreden daha derinlerde canlı çeşitliliğinin azalmasının nedenleri nelerdir? E, bunun cevabını arayacağız sevgili arkadaşlar. Birincisi, birincisi, birinci olarak şunu yazabiliriz arkadaşlar. Güneş ışınlarının, benimle birlikte yazabilirsin. Güneş ışınlarının arkadaşlar e, buraya kadar kadar ulaşabilmesi Sevgili arkadaşlar, demek ki bu ne yapıyor? E, bu bölgede bulunan e, canlı çeşitliliğin azalmasına neden oluyor. İkincisi arkadaşlar, e, iki yüz metreden daha derin bölgelerde su basıncının su basıncının yüksek olması. Yani bu iki yüz metre ve daha derin bölgelere güneş ışınlarının e, ulaşıyor olabilmesi, bir de su basıncının yüksek olması bu bölgelerde neye neden oluyor sevgili arkadaşlarım? E, canlı çeşitliliğin azalmasına neden oluyor. Bunu benimle birlikte not alın. E, beşinci sorumuza bu şekilde yazdığımızda tam puanımızı alırız. Geldik altıncı sorumuza. Günümüzde Bangladeş, Nijerya, Endonezya, Hindistan gibi ülkelerin hangi nüfus politikası uygulamaya çalışmaktadırlar arkadaşlar? Hangi nüfus politikasını uygulamaya çalışmaktadırlar? Ee, bunlar uzak doğu ülkeleri, işte Bangladeş'in, Endonezya'nın, Hindistan gibi. Ee, bu, bu ülkelerin genel özelliği şu: bunlar genelde ya geri kalmış ya da gelişmekte olan ülkeler ve buna bağlı olarak nüfus e, doğum oranı yüksek olan e, ülkeler. E, çok yüksek bir doğum oranıyla karşı karşıyalar bu ülkeler. Dolayısıyla bunlar e, hangi politikayı izlemiş olabilirler? Arkadaşlar nüfus, nüfus, nüfus e, artış hızını, hızını e, azaltma politikası. Çünkü bu ülkelerde o kadar hızlı bir nüfus artışı var ki e, bu ülkeler mecburi bir şekilde nüfuslarını kontrol altına alabilmek için nüfus artış hızını azaltma politikasını, şunu da netleştireyim arkadaşlar, azaltma politikasını izliyorlar. Bunu yazdığınızda tam puanınızı alırsınız sevgili arkadaşlarım. Not almaya devam ediyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Türkiye'nin iki bin beş yılından itibaren nüfus artış hızını yükseltmeyi amaçlayan politikalar uygulamasının nedenlerinden iki tanesini yazınız. Toplamda on puanınızı alırsınız. Şimdi arkadaşlar bakın bu ülkeler nüfusunu azaltmaya çalışırken Avrupa ülkeleri başta olmak üzere bizim gibi ülkelerde ise nüfus artış hızı giderek azalıyor. Doğum oranları azalıyor. Bu biz de dahil olmak üzere diğer Avrupa ülkeleri bu sefer nüfusunu ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Yükseltmeyi amaçlayan politikalar. Arkadaşlar peki bunun nedeni ne? Bunun nedeni birincisi nüfus artış hızının binde on beşin altına düşmesi. O zaman şunu yazabiliriz. Nüfus artış hızının giderek düşmesi.
Yani nüfus çok hızlı bir şekilde ne oluyor arkadaşlar? Ee, nüfus yaşlanmaya başlıyor. Yani genç nüfus oranı azalıyor. E, yani yaşlı nüfus oranı artıyor. İkincisi arkadaşlar doğurganlık oranının doğurganlık oranının giderek ne olması? Düşmesi. Yani bizim benzeri bu gelişmekte ya da gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı giderek azalıyor. Buna doğurganlık oranı azalıyor. Buna bağlı olarak nüfus artış hızı azalınca bu ülkeler de nüfuslarını yükseltmeyi amaçlayan çeşitli politikalar izlemeye başlıyor. Bunu yazdığımızda tam puanımızı alırız arkadaşlar. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz TÜİK'in hazırladığı düşük düzey doğurganlık senaryosuna göre iki bin yetmiş beş yılındaki Türkiye nüfusunun yaklaşık kaç kişi olacağı tahmin edilmektedir sevgili arkadaşlarım. Ee, TÜİK e, bir ne yapıyor? Bir e, arkadaşlarım veri hazırlıyor. Bu veriye göre e, Türkiye'nin iki bin yetmiş beş yılındaki nüfus, e, nüfusunun yaklaşık kaç kişi olacağını ile ilgili bir tahminde bulunuyor. Bu tahminin seksen dokuz milyon olacağı. Yani günümüzde neredeyse biz seksen altı milyona ulaştık. Demek ki o zaman iki bin yetmiş beş yılı, şu an biz iki bin yirmi beş yılındayız. Yani elli yıl sonra ülkemizde çok ciddi bir nüfusun nüfus azalmasıyla karşı karşıya kalacağımız öngörülüyor. Böyle bir durum var. Şimdi çocuk ve aktif ve yaşlı nüfus oranlarındaki günümüzdeki duruma göre nasıl bir değişim beklenmektedir? Şimdi e, eğer ki bizim doğurganlık oranımız e, azalacaksa o zaman arkadaşlar çocuk nüfus oranı ne olacak? Tabii ki azalacak. Yani doğum oranları, evlilik oranları giderek düşecek, doğum oranları azalacak. Bu da doğacak çocuk sayısı e, azalmış olacak. Aktif nüfus sayısı, yani aktif dediğimiz çalışan, çünkü iki bin yetmiş beş yılına geldiğimizde bizim ülkemiz o zaman yaşlanmış bir ülke olmuş olacak. O zaman aktif nüfus da giderek ne olacak arkadaşlar? Azalmış olacak. Buna bağlı olarak genç nüfus azaldığına göre o zaman yaşlı nüfusa ne olacak? Tersi yönde arkadaşlar artacak. Demek ki ülkemiz e, gelecekte TÜİK'in tahminine göre nüfusu e, azalmış olacak. Genç nüfusu azalacak, yaşlı nüfus artacak, doğum oranları giderek e, azalmış olacak. Bunu da yazdığımızda tam puanımızı alacağız. E, özellikle bugün Avrupa ülkelerin bazılarında o kadar nüfus e, yaşlanmış ki arkadaşlar çalışabilecek insan bulunamıyor. Özellikle e, bu gelişmiş ülkeler, işte İsveç'tir, İsviçre'dir, işte Norveç'tir, e, Danimarka'dır gibi bazılarında nüfus azalıyor. Giderek nüfus e, azalıyor arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuz. Şehirlerin fonksiyonları ve özellikleri arasından bir karşılaştırma yapacağız.
Tokyo'nun kuruluşu ve gelişmesine etkili olan fonksiyon, fonksiyonel özelliklerden üç tanesini yazınız. Tokyo biliyorsunuz Japonya'nın başkenti ve dünyanın en kalabalık şehri. Yaklaşık yirmi milyonluk bir nüfus olduğu e, varsayılıyor. Acaba e, fonksiyonel bir şehir olmasında e, ki özellikler neler arkadaşlar? E, birincisi arkadaşlar e, ne? İdari. İdari bir şehir olması e, sevgili arkadaşlarım. Yine bir ticaret şehri olması, yine bir kültür şehri olması, yine bir turizm şehri olması, yine bir sanayi şehri olması ve bir liman şehri olması. Bunlar e, Japonya'nın başkenti olan Tokyo'nun e, gelişmesinde ve fonksiyonel bir şehir olmasında etkili olan ne arkadaşlar? E, özellikler. Mesela e, farklı bir soru olarak örneğin e, Amerika'nın başkenti ya da işte Almanya'nın başkenti ya da İngiltere, İngiltere'nin başkenti gibi şehirler de size sorulabilir. Ya da Ankara'nın mesela, e, çok uzağa gitmeden Ankara'yı değerlendirebiliriz. Geldik bu çalışmamızın son sorusu. Küresel etkiye sahip olan şehirlere arkadaşlarım diyor üç örnek yazınız. Küresel şehir. Ee, yani dünya çapında etkisi olan şehirleri yazalım. Mesela arkadaşlar ne yazalım? Buraya e, Fransa'nın başkenti Paris. Mesela İstanbul arkadaşlar. Mesela e, Londra, e, İngiltere'nin başkenti. Şangay, e, Çin'in başkenti. Mesela New York arkadaşlar. Bunlar Amerikan başkenti. Siz tabii ki bunu ne yapabilirsiniz? Ee, çeşitlendirebilirsiniz. Bunlar bu şekilde. Arkadaşlar bunu da yazdığınızda tam puanınızı alırsınız. Bu videomuzda arkadaşlar sizinle birlikte coğrafya on birinci sınıf birinci dönem birinci yazısına yönelik bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım başarınıza katkısı olur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki çalışmada e, görüşmek dileğiyle. Sevgiler, selamlar.